Şimdi İYİ Parti hür ve müstakil olarak Sayın Akşener'in söylemiyle seçime girerse, yerel seçimlere girerse 2028 seçimlerini görür mü? Bu İYİ Parti'nin sonu mu olur? Veya tam tersi İYİ Parti ittifak yaparak yerel seçimlere girerse o 9.68'i koruyabilir mi? Geçen seçimlerde almış olduğu, yoksa yine İYİ Parti'nin sonu mu olur?
Bir kere şu ihtimal kalktı. Yani bir daha işbirliği falan ben beklemiyorum. Öyle bir şey olmayacak. Olmayacak.
İYİ Parti'nin hangi tercihi onun daha olumsuz ya da olumlu etkiler diye özetleyelim. 9.68'i koruyabilir mi sizce?
Vallahi ikisinde de şansı yok.
Hı hı.
Niye biliyor musun? Baştan kaybetti. Çünkü fikri bir zemini oluşturamadı. Kimlik bunalımından çıkamadı. Nesin yani? Nasıl bir partisi? Ben karşıtlık üzerine konumlandırdım. MHP'yi çözebilmek için. Mümkünse AK Parti'den de oy çekebilmek için. Niye gelsinler sana? Niye gelsinler? En milli meselelerde tavır alamamışsın. En milli mücadelede karşı tarafı mutlu etmişsin. Sayalım onları tek tek. S-400'lere bile kalktın, bir parti genel başkanısın ya. Sarayı korumak için aldılar dedi.
Evet.
Nasıl bir şey ya?
Vallahi billahi yani unutulacak şey değil bunlar.
Abi.
Külliyeyi korumak için de S-400 almış abi.
Evet, şöyle için S-400 aldılar ya.
Nasıl mantıktır bu ya?
Büyük bir mücadele verilmiş orada.
Yuh.
Bir NATO'nun içindeki bazı aktörler feryat ediyor falan yani. Yani onlar niye o kadar önemsesin ki o zaman sarayın koruması için alınmış bir şeyse.
İnanılmaz bir şey.
Yani bu bile, bunun dışında yani tuttun o milli mutabakat, milli diyorum, ortak politikalar metnine bir milli çizgiyi temsil ettiğin hipotetik olarak kabul edilen biri olarak imza attın. Yani vallahi de billahi de ben ona imza atmazdım. Niye? Şer koyardım. Kıbrıs şeyiniz yanlış. Kıbrıs'ta nedir bu iki toplumlu çözüm?
Ya.
Neredesiniz ya?
Mutabakat metni değil mi hocam?
Evet.
Ama onun her sayfasına şerh koyması lazım.
Yani en azından belli şeylerini söyle. 2 sayfalık terör güvenlik şeyi üretmişsiniz. Nasıl başardıysanız. Terör örgütlerinin adı yok. Nasıl mücadele edeceğinin hedefi yok. Avrupa Birliği'nin, Avrupa Konseyi'nin şeyine bırakmışsınız. İnsafına. Onların anlayışıyla. Onlar zaten neye terör deyip neye demediklerini kendi çıkarları için belirliyorlar. O da Türkiye ile zıtlaşıyor. Türk-Amerikan ilişkileri karşılıklı güven sorunu varmış. Güven tazelenecek. Nasıl olacak? 30 yıllık işgal, emperyalist işgal sonlandırılmış Karabağ'da zaferle. Şuşa Beyannamesi ki Soğuk Savaş sonrası Türkiye'nin yaptığı ilk en önemli kapsamlı adeta tam şeyin müşahhas halidir. Hani Baba Aliyev'in söylediği iki devlet tek milletin vücut bulmuş halidir.
İki devlet bir bütündür. Kime ne saldırı altında bir güvenlik sorunu varsa kendisine yapılmış sayar. Özetle. Hiçbir atıf yok. Zaten o yok sayfada. Senin çok beğenmesen de sonuçta tam oldu şimdi dedin, bir oy Kemal dedin, bağladın kendini. O kişi televizyona çıktı, bir harita gösterdi. Harita Türk yolu haritası. Haritada Azerbaycan yok. Kim çizdi o haritayı? Hala o soru ortada. Kim verdi Kemal Bey'in eline? Baktım haritaya. İsteyerek mi sundu? Neyin oyunuydu o? Meral Hanım hiç rahatsız etmemiş. Tezkerelere hayır oy verdi. Ortağın rahatsız olmadı. Hatta Libya tezkeresinin ilkine siz de hayır oy verdiniz. Sonra ikincide döndünüz de. İyi, güzel. Bütün bunları dert etmezseniz o zaman sizin önceliğiniz politik tercihler, fikir, ülkenin içinde bulunduğu mücadele ruhu. Hep söylüyoruz ya, şu soruyu sormadığı sürece, yani hepsi için geçerli de İYİ Parti özeliyle konuşalım. Biz nasıl olur da Türkiye'nin verdiği bu büyük mücadelede biz niye bu işin öznesi, neferi, başvurulanı, adresi, umut olanı olamadık?